Evet, dört ders bitirdik. Bence o yaş farkını kendiniz çözün. Bunu bence üstüne eklemeyin. Şimdi yaşındayken, yaşına geldiğinde problemleri yapacağız. Önemli bir problem türü. ÖSYM'nin sorduğu sorular var. Dikkatli olun. Bunun mantığı şu, şurada bir anlatayım. Soruyu burada çözeyim. Mesela Ahmet olsun. İşte Ahmet, Mehmet. İşte bu A yaşında olsun. Bu da B yaşında olsun. Örneğin işte bu bunun yaşına geldiğinde veya yaşındayken. Şimdi yaşına geldiğinde demek gelecek zaman. Yaşındayken geçmiş zaman. Arada çok afaki farklar yok. Çok takılmayın bu bölüme. Tekrarlıyorum. Yaşına geldiğinde gelecek zaman. Düşünsene yaşına gelecek. Yaşındayken demek geçmiş zamanı kullanıyor. Mesela Ahmet Mehmet'in yaşındayken, B'deyken Mehmet de C yaşındaydı dedi mesela. Şimdi burada birkaç çözüm yolunuz var arkadaşlar. İki kişinin sorular için konuşuyorum. Birkaç, ne hocam çözüm yolunuz? Şu. Biri şu mesela. Şimdi burada geçen zamanla burada geçen zaman ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. O yüzden A eksi B eşittir B eksi C yapabilirsiniz. Bu bir doğru. Bu bir dursun. Dedim anladık mı bak? Geçen zamanla geçen zaman eşit. Veya şunu kullananlar var. İki kişinin yaş farkı değişmez. Konstante vardı ya, değişmez. Şuradaki şunu çıkarıyor. Bundan bunu çıkarıyor. Bu da doğru. A aynı şey. A eksi B, B eksi C oluyor. Ben bir de şunu yapıyorum. Şimdi bu denklemi yazdık ya. Normali bu. Bak klasiği bu. Açık konuşayım. En çok bunu kullanacağız. Geçen zamanlar eşit olacak. Hangisinin hangisini çıkardığınız önemli değil ama sırası önemli. Yani şöyle. Önce A'dan B'yi çıkarıyorsan burada B'den C'yi çıkaracaksın. Yok tersten gidiyorsan <clears throat> yani B'den A'yı çıkarıyorsan C'den B'yi çıkarıyorsun. Fark etmez. Dedim anladık mı? Fark etmiyor yani. İster istediğinden çıkar ama sırayı bozma. B eksi A ise C eksi B olacak. Denklemin çözümünde devamında şunu yapacaksın. Eksi B karşıya gitse, eksi C bu tarafa gelse sol taraf A artı C olur. Sol taraf. Sağ taraf ne olur? B artı B olur. Ben bazen şu konuyu şöyle anlatıyorum. Öğrenci daha rahat anlasın diye. Bunu kurduktan sonra diyorum çapraz toplamaya bak şu, şu denklemi oluşturun. Direkt gidin bu denkleme. Yani şu ara denklemi yazmak zorunda değilsiniz yani. Bakın burası A, burası C değil mi? Bu ikisinin toplamı çapraz olarak şu ikisinin toplamına eşit olması lazım. Bak gördük mü? Bak B'leri topladım, A, C'leri topladım. A ile C, A artı C, B eşit ya. Aynı şey. Yani ben diyorum şu ara işlemi yazsanız da buraya geleceksin, yazmasanız da ben de direkt çapraz toplayabilirsiniz diyorum bu sorularda. Bilginiz olsun. Yani nereden geldiğini anlayın. Devamında denklemin çözümünden geliyor. Yani ekstra bir şey anlatmıyoruz. Anlaştık bu kadar. Başka bir şey yok. Sadece bu sorularda mesela bazen der ki mesela işte Ahmet Mehmet'in yaşındayken Mehmet'in doğmasına dört yıl vardı. Bir insanın doğmasına dört yıl var derse eksi dört yaşında. Veya doğmasına üç yıl vardı. Yani doğmamış insanların yaşını eksi alacaksınız. Dedim anladık mı? Tekrarlıyorum. Doğmamış insanların yaşlarını negatif alacaksınız. Yani eksi olarak alacaksınız. Bilginiz olsun. Peki başlayalım. Serkan ve Mermer'in bugünkü yaşları toplamı elli sekizdir.
Şimdi Serkan var, Merve var. Şimdi bakın Merve Serkan'ın yaşına gelecek ya, o zaman Serkan'a x demek mantıklı. Bu soruları biraz bütün düşünmek lazım. Merve Serkan'ın yaşındayken demiş ya, o zaman Serkan x olsun ki Merve çabuk x'e gelsin. Toplamı kaçtı bunda? elli altı, elli sekiz mi? elli sekizdi. Merve Serkan'ın yaşındayken, yani Merve x'teyken, şuradayken ikisinin yaşları toplamı kaçmış? kırk iki. E ben şimdi bu ona x demiş oldum mu? Oldum. Toplamı kırk iki ise eğer Serkan'a da ne demem lazım o zaman? kırk iki eksi x demem lazım. Bak şurada elli sekiz eksi x'ti pardon. Toparlıyorum, başa alıyorum. Serkan x yaşında, Merve elli sekiz eksi x yaşında. Çünkü yaşları toplamı elli sekizdi. Tamam. Demiş ki Merve Serkan'ın yaşına geldiğinde veya yaşındayken fark etmez, x'teyken ikisinin yaşları toplamı bu sefer kırk iki olmuş. O zaman buraya kırk iki eksi x yazdım. Anlaştık mı? Ne yapacaktım? Çıkarabilirim. İki yolum var. Bir, çıkarabilirim. İki, çapraz direkt toplayabilirim. Kararsızım. Ben mesela burada sınavda olsam çıkarmayla uğraşıp da kafamı karıştırmam. İşlem hatasına götürür. Çapraz toplarım. Aynı şey. Tekrarlıyorum. Aynı şey olduğunu anlayın. Yani x artı x görün diye yazıyorum eşittir. elli sekiz eksi x artı evet kırk iki eksi x. Sol taraf iki x yapıyor. Sağ taraf yüz eksi iki x yapıyor. Karşıya attım, artı geçti. Sol taraf dört x, sağ taraf yüz yapıyor. X de buradan yirmi beş yapıyor. Ne sormuş peki bize? Merve'nin bugünkü yaşı kaçtır? Yani sorduğu şey şu. Buna bakmadan işaretleyip geçmeyelim yani. Burayı soruyor. X'i kaç bulduk? yirmi beş mi? elli sekiz eksi yirmi beş yaparsam cevap da kaç olmuş olur? otuz üç gelmiş olur. Merve otuz üç yaşındaymış. Anlaştık mı? Şuraya not alabilirsiniz istersen çalışırken. Şu dursun. Devamında eğer anladıysan sıkıntı yok yani. Başlayalım. Ezgi Mehmet'in bugünkü yaşına geldiğinde Mehmet yirmi dört yaşında olacaktır. Ezgi bugün on yaşında. Bak Ezgi'nin yaşını vermiş. Soru bir bütün. Şu bilgi bak bazen çok önemli bir bilgi. Özellikle yaşta bu çok oluyor. Sorunun ta sonunda veriliyor. Mesela hikayesi uzun soruların gelecek onlarda. Çok önemli bilgi var mesela. Ahmet yirmi dört yaşında diyor. İşte bunun gibi. Ezgi on yaşında. Ya bu sorunun başında verilmiyor ama. Yani Ezgi on yaşında diye soru başlamıyor yani. Tamam. Şimdi Ezgi var. Pardon. Mehmet var. Şimdi Ezgi bugün kaç yaşında? on yaşında mesela. Mehmet de X yaşında. Şimdi başa döndüm soruya. Ezgi Mehmet'in yaşında geldiğinde, yani X'e geldiğinde Mehmet yirmi dört yaşında olacakmış. Bak Ezgi X'e geldiğinde Mehmet yirmi dört. İşte ne yapacağız? Çapraz toplayacağız. Bu ikisinin toplamı bu. İstersen çıkar. Bak iki yol var. Tekrarlıyorum. Bir, on eksi x. Bundan bunu çıkardım. Eşittir x eksi yirmi dört yaptı. Bunu zaten devamında mecburen çapraz yine toplamış gibi olacaksınız. Yani eksi x karşıya yirmi dört bu tarafa gelsin. on artı yirmi dört oldu sol taraf. Sağ taraf x artı x oldu. Aynı şey. Ben de diyorum ki buraya geleceksek eğer bence şöyle yapın. Direkt toplayın çapraz. Aynı şeye gelecek. Yani farklı bir şey yapmadığımı anlamanızı istiyorum lütfen. Ne oldu ya? Bu benim yöntemim değil yani. Aynı şey zaten. iki x eşittir otuz dört yapar. Toplarsam değil mi? Topladım. Topladım. X de on yedi çıkar.
Mehmet bugün kaç yaşında? Cevap ne oldu yani? Adana gelmiş oldu. Anlaştık. İşin mantığı bu. Devam. Hüseyin ile babasının bugünkü yaşları toplamı altmış dörttür. Şimdi tamam Hüseyin. Kime x diyeceğiz bilmiyorum. Şu an bakacağım. Şu cümle önemli burada. Babası Hüseyin'in yaşındayken. Şimdi Hüseyin'e x demek çok daha sağlıklı olur. <coughs> Dedim anladık mı? Bak, babası Hüseyin'in yaşındaymış çünkü. Bak Hüseyin x olsun. Babasının top, toplamı altmış, altmış dört eksi x olsun. Şimdi babası Hüseyin'in yani x'teyken bak babası Hüseyin'in yaşındayken evet cümleye dikkat. Hüseyin'in doğmasına on yıl vardı. Bir insan doğduğunda sıfır yaşında oluyor. Doğumdan on yıl sonra on yaşında olur. Doğumdan on yıl önce yaş probleminde eksi on yaşında olur. Tekrarlıyorum. Bir insan doğunca sıfır yaşında. Doğumdan on yıl sonra on yaşında. Doğmasından on yıl varsa eksi on yaşında oluyor. O zaman burası da eksi on yazmanız lazım. Bak dikkat edin. Eksi on. Yine çıkarma yapmayayım. Tap çapraz top. Artık uyanadınız. Yani iki kişilerde çapraz toplama mantıklı yani. X artı x eşittir altmış dört. Evet. Eksi x eksi on oluyor. Yani iki x oluyor. Eşittir elli dört eksi x oluyor. Attım karşı. iki x artı x kaç oluyor? elli dört. Sol taraf üç x oluyor. elli dört. X de kaç çıkıyor? on sekiz. X'i bulduk. Ne sormuş? Buna göre babası Hüseyin'den kaç yaş büyüktür? Şimdi bir bulalım, yerine yazalım bunları bence. Hüseyin şu an on sekiz yaşında çıktı. Baba da ne oldu? on sekiz çıkarırsam kırk sekiz yaşında olmuş oldu. Değil mi? Yanlış yapmıyor. kırk altı mı oluyor Serkan? on dört, on sekiz, kırk altı yaşında oluyor. kırk altı yaşında oluyor. Babası Hüseyin'den kaç yaş büyüktür diye soru sormuş. Baba kırk altı yaşında. Hüseyin on sekiz yaşında değil mi? Çıkarırsa on altı otuz, yirmi sekiz. Cevap ne oldu yani? yirmi sekiz. Edirne gelmiş oldu. Bence anlaşıldı mantığı değil mi? Çok da böyle hızlı anlatmıyorum. Hızlı konuşurum da gençler yavaş anlatırım. Bak. Hani karıştırmayın. Ben hızlı konuşurum <clears throat> ama soruları o kadar hızlı anlatmıyorum yani. Devam. Lale ve Sultan'ın bugünkü yaş toplamı elli birdir. Tamam. Lale Sultan'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı altmış dokuz olacak. İlk çözdüğümüz soruya benziyor. Lale Sultan. Şimdi Lale Sultan'ın yaşına mı gelecek? Bu x de o zaman. Bu kaç oluyor? Kaçtı? elli bir eksi x'tir. Lale Sultan yani x'e geldiğinde bak Lale Sultan'ın yaşına geldiğinde tamam toplamı kaç gelecekmiş? altmış dokuz. O zaman Sultan altmış dokuz eksi x olacak. Çünkü toplamları altmış dokuz olacak. Bakın bu önemli. Bak yaş toplamı meselesini yaşta iyi anlamanız lazım. Tekrarlıyorum. Lale ve Sultan'ın yaş toplamı elli birmiş. Tamam. X'e elli bir eksi x oldu. Lale Sultan'ın yaşına geldiğinde, x'e geldiğinde ikisinin yaş toplamı altmış dokuz olacaksa o zaman Sultan altmış dokuz eksi ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Kural ne? Birkaç kural var. Ben çapraz toplama yapacağım. Bununla bunu toplayacağım. Bununla bunun toplamına eşit olacak. Doğru mu? Bak anlattım. Niye yaptığınızı anlattım kaç defa. elli bir eksi x artı evet altmış dokuz eksi x neye eşit oldu? X artı x'e eşit olmuş oldu. Şimdi sol taraf elli bir, yetmiş, yüz yirmi oluyor. Eksi iki x oluyor. Eşittir iki x oldu. Eksi x karşı artı geçti. yüz yirmi eşittir iki x artı iki x oldu. Yani yüz yirmi eşittir ne oldu yani? dört x oldu. X eşittir kaç olmuş oldu? otuz gelmiş oldu. Soru neydi? Lale'nin bugünkü yaşı kaçtır diye sormuş. Lale bugün ne yaşında? Şurada bak. elli bir eksi otuz yaparsak cevap da kaç olmuş olur? yirmi bir olmuş olur. Cevap nerede var yani? C şıkkında var diyoruz. Tamam mıdır? Bitiriyoruz. Murat Osman'ın yaşına geldiğinde biraz da ortada karıştı. Osman'ın yaşı da Murat'ın yaşı iki katından on eksik olacaktır. Bunu Murat'ın şimdiki yaşı kaçtır? Hiçbir şey anlamadım. Bakacağım. Murat, Osman. Bu A olsun, bu da B olsun. Olur mu? Öyle başlayalım. Murat Osman'ın yaşına gelmiş. Yani bu B'ye geldiğinde, şuraya B'ye geldiğinde korkmayacaksın. Şimdi burada korkma. Bak bu sorunun Türkçe meali. Korkma. Hiçbir şey vermemiş. Doğru. E ne yapayım? Ne yapayım? O zaman bak şöyle mi yapayım? Böyle bekliyor önce. Böyle bekliyor. Neyi bekliyor? Onun vahiy mi geliyor? O bitti o iş. Bin sene önce bitmiş o iş yani. İki bin sene önce bitmiş. Demiş ki bin beş yüz sene önce bitmiş. Yaşına geldiğinde Osman'ın yaşı da şu. Murat'ın yaşının iki katında on eksik bak. Osman yaşı, Murat'ın yaşı B değil mi şu an? Evet. iki katından iki B'den evet on eksik olacak. Cümleye dikkat. Osman'ın yaşı evet Murat'ın yaşı iki katından on eksik. Osman'ın yaşı Murat'ın yaşı B'de iki katından on eksik olacak. Doğru mu? Tamam. Ne yapacaktık? Kolay olsun diye çapraz toplama değil mi? İstersen çıkarma yap, fark etmez. Yani A artı iki B eksi on eşittir. Ne olacak burası? Şu ikisini toplayacağım. Doğru mu? Yani B artı B yapacağım. Şöyle. Sol taraf ne o? iki B. Bak dur hemen getirmeyelim. A artı iyi izle. Bak, iyi izle. Duygulanacaksın, iyi izle. Eksi on iki B olmuş oldu. Hem solda iki B var hem sağda iki B var. Karşıya atınca birbirini ne yapar bunlar? Götürür. Yani iki B'ler gider. Eksi onu karşıya gönder. A eşittir ne olur? on olur. Burada A dışında başka bir şey soramaz. Soruyorsa da cehennem dibini sorsun. Cevap ne oldu yani? Deniz. Murat'ı şimdi geçti. A'yı sor. B'yi zaten bulamadık. Anlaşıldı mı? Bak ne kadar güzel soru. Gel de sevme. Gel de bu soruyu sevme, sevme. Çok güzel soru. Çok öğretici bir soru ya. <clears throat> Korkarak yaklaşırsan olmaz. Bu nereden gelmiş? Bu neymiş? Bu zıkkım neymiş? Şu neymiş? Ne yapayım ben? Bu işte. Olay bu yani. Evet, burayı bitirdik. Neredeyiz şimdi? Yıl. Bak yıldızlı bir bölüm yapacağız. Şu yıl var ya, şu yılda şöyle olmuş, bu yılda. Çok ÖSYM'nin var ya, inanılmaz sevdiği bir soru çeşidi. Lütfen iyi dinleyelim. Olur mu? Evet, ne diyorum her zaman olduğu gibi bunları bence bölüm bölüm gidin. Yani yaşta üçüncü adımdan sonra, üçüncü dersten sonra bence diğer dersler her bölümü kendi içinde çözerek gidin. Yoksa çok karışabilir. Evde de yalnız kalmayın. Benle kalın. Takip etmeyi unutmayın. Kitaplarını fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.